Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Çocukluk çağı doğumsal kalp hastalıkları nelerdir?
Bu noktada doğum anında kalpte yapısal problemlerin olması, yani doğumsal ya da konjenital kalp hastalıkları ile genetik yani ailevi kalp hastalıklarına eğilimli olmayı, yani herediter kalp hastalıklarını iyi ayırt etmek gerekir. Ayrıca doğumsal yani konjenital kalp hastalıklarının bazılarının zemininde Down sendromu gibi genetik anomaliler de yer alabilir. Anne rahiminde fetüsün kalp akciğer dolaşımı yani küçük kan dolaşımı çalışmadığı için kalbin sağ sol karıncıklar arasında delikler normalde vardır ve kirli kan ile temiz kan karışır. Doğumdan sonra akciğer solunumu ve küçük kan dolaşımı devreye girerken karıncıklar arası delikler en geç doğumdan iki ay ve kulakçıklar arası delikler de en geç doğumdan iki yıl sonra kapanırlar. Doğuştan kalp deliklerinin kapanmaması, büyük damar anomalileri, kapak gelişim kusurları, kalp odacıklarının gelişiminde kısmi veya tam eksiklikler çocukluk çağı doğumsal yani konjenital kalp hastalıklarını oluştururlar. Çocukluk çağı doğumsal kalp hastalıklarının çeşidi ve türüne göre bir kısmı anjiyografik kapatma yöntemlerinde, bir kısmı açık cerrahi ile çözülebilirken bir kısmı da hayatla bağdaşmaz ve ölü doğum ya da doğumdan bir süre sonra yeni doğanın kaybıyla sonuçlanır. Ayrıca anomalinin gözden kaçması, ciddiye alınmaması ya da uygun tedavide geç kalınması da ciddi sakatlıkları ve ölümlere yol açacaktır. Müdahalenin zamanlaması ve şekli, tekrarlayan cerrahi ihtiyacı ve takip sıklığı yeni doğan doğumsal kalp anomalisinin türü ve ciddiyetine göre belirlenecektir.